Alo.
Merve merhaba, nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben deyim, çok mersi. Nasıl geçiyor hafta sonu?
Güzel geçiyor. Çalışmakla yoğun geçiyor. Ama keyifli. Sizin nasıl geçiyor?
Bizim de bugün çekim günü yoğun ve yorucu geçiyor. Ee, ama o da keyifli geçiyor. Şimdi bir kendini tanıtır mısın?
Süper.
Ee, herkes bir Merve kimdir, nedir, ne yapar? Onları bir öğrensin. Sonra devam edelim.
Tabii, tabii tanıtayım. Öncelikle beni de kanalınıza dahil ettiğiniz için çok teşekkür ederim. İstanbul Kültür Üniversitesi'nde Endüstri Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Okulumuzda Endüstri Mühendisliği Kulübü'nün başkanıyım. Aynı zamanda Krea isminde yeni oluşan bir projenin proje liderliğini yapıyorum. Projenin sorunsuz bir şekilde yürütülmesinden sorumluyum. Bir YouTube kanalım var. Sizi de oraya davet etmiştim hatta. Bir de Instagram'da Butiğim var.
Evet.
Aynı zamanda ailemin turizm şirketinde dijital pazarlama kısmında yardımcı oluyorum. Bu şekilde.
Turizm şirketiniz mi var?
Evet.
Çok güzel. Nasıl gidiyor turizm bu sene? Biraz Covid'den etkilendiniz herhalde siz de.
Evet, epeyce bir etkilendik. Ama yeni yeni artık düzeliyor diyelim.
Tamam, çok güzel. Ee, hoş geldin programa. Umarım e, sorularında e, keyifli bir program yaparız.
Hoş bulduk.
Kusura bakma, e, inşaat yapacakları tuttu cumartesi günü. E, cumartesi günü normalde yasak inşaat ama bir takır tukur sesler geliyor. Artık bunlara, bütün zorluklara rağmen programı yapacağız. Umarım bu tak tak sesleri az çıkar. Biz sesimizle onu bastırırız.
Umarım. Bana şu anda çok gelmiyor.
Tamam, süper.
Umarım kanalda da çok duyulmaz.
Evet, artık elimizden geleni yapacağız. Evet, söz sende, sorularına başlayalım.
Evet. Tamam o zaman. Ben ilk şöyle bir şey sormak istiyorum. İnsanlarda yaratıcılığı arttıran süreç ve faktörler nelerdir?
Yani insanlarda yaratıcılığı arttıran bence e, meraklı olması. Yani e, olaylarla, e, etrafıyla merak, ilgili meraklı olması, gezmesi. Çok gezen insan e, yeni yerler görüyor, yeni insanlarla tanışıyor. Gittiği yerlerde sadece öyle hani e, hayalinde gibi gezmek değil de daha interaktif bir gezi yaptığı zaman, işte sohbet ettiğinde o insanlarla, e, onlardan aldığı bilgiler, film izlemesi, izlediği filmler, çok kitap okuması, internette çok bir sürü kaynak var artık.
Hı hı.
Yani kitap okumak illa fiziksel bir kitap oku, okumak anlamında değil, okuması diyelim. Kitap deyince sınırlandırıyoruz.
Hı hı.
Çok okuması, yani mümkün olduğunca farklı şeyleri izlemesi, deneyimlemesi. Ee, ondan sonra işte fuarlara gidip e, bu fuarlarda illa kendi ilgi alanında olan, yani kendi işiyle ilgili fuarlar olması da şart değil. E, artık sanal fuarlar da var.
Hı.
İşte webinarlara katılması dijitalde. E, mümkün olduğunca çok e, fazla interaksiyona geçmesi. Ne kadar çok interaksiyona geçerseniz o kadar çok E, farklı tecrübeler yaşıyorsun. Yani farklı tecrübeler, tecrübelerin de arttıkça yaratıcılığın da artıyor.
Hı hı.
Tabii bazı insanlarda da Allah vergisi bu. E, şeyden dolayı e, yani daha farklı düşünebiliyorlar, daha farklı bakabiliyorlar. O insanların yani bir ressam böyle bir müzik yapan insan böyle yoktan düşünse nota diye bir şey yaratıyorsun.
Evet.
Notalarla müzik yapıyorsun. Çok büyük bir esasda e, yaratıcılık gerektiren bir şey. E, aynı şekilde senaryo yazarlığı da onun gibi bir şey. E, bazılarında bu birazcık daha e, farklı bir şekilde oluyor.
Hı hı.
Ama e, bu özelliklerin yoksa bile yaratıcılık konusunda kendini geliştirebilirsin anlattığım e, metotlarla ve şekillerle.
Hı hı. Evet, anladım. Teşekkür ederim. O zaman diğer sorumu sorayım.
Tamam.
Ürün odaklı inovasyonun azaldığı, yazılımsal inovasyonların arttığı bu dönemde ürün odaklı inovasyon yapmak isteyen gençlere tavsiyeleriniz nelerdir?
E, şöyle bir kere ürünü düşünmemeleri lazım. Yani ürünün e, şimdi genelde bu teknoloji firmalarında falan da böyle oluyor ya da işte üretim firmalarında da oluyor, ürün üreten firmalarda. Endüstriyel tasarımcılar e, bunu pazar araştırmalarından ve daha önceki ürün tecrübelerinden belli ürünleri geliştirerek devam ediyorlar. E, ancak baktığın zaman şu anda mesela e, telefonda bile yenilik yapmakta iPhone zorlanıyor. Yani bir model oturttuğu şekil o şekil üstünden devam ediyor.
Hı hı.
İşte kamerasını farklılaştırmaya çalışıyor, yazılımla farklılaşmaya çalışıyor. E, ama ürünler bizim hayatımızdan çıkmadı. Yani yemeği masada yiyoruz hala. Koltukta veya sandalyede oturuyoruz.
Evet.
İşte e, kütüphane kullanıyoruz, çekmeceler kullanıyoruz. Burada önemli olan tüketicilerin davranış ve hayat e, şekillerini takip etmek ve dijitalde e, bunu takip etmek çok mümkün. Yani yaşarken ne istediklerini tüketiciler zaten e, internette paylaşıyorlar. Evlerindeki ürünlerin nasıl olmasını istediklerini ya da beklentilerini, hayallerini, arzularını paylaşıyorlar. O yüzden birazcık daha ürün e, tasarımcıların ya da ürün tasarlama işinde olan gençlerin e, dijitaldeki insanların bıraktığı izleri, yorumları, o arzularını e, yapay zekada kullanarak daha yakından takip etmeleri o daha verimli ürünler yaratmalarında ya da daha satılabilir, daha arzulanan ürünler yaratmalarında fayda sağlayabilir.
Hı hı. Hı hı.
Mesela Pinterest'e gir, Pinterest'te bir sürü tasarım fikri var. Ürüncülere hizmet edebilecek ya da işte çok daha farklı Flipboard gibi yapılar var.
Evet.
Oralarda çok ciddi bilgiler bulabiliyorsun. Ee, bu şekilde yani bu e, tüketici davranışlı beklentilerini ve hayallerini takip ederek ürün tasarlamak daha iyi ve verimli sonuçlar verebilir diye düşünüyorum.
O zaman devam edeyim.
Tamam.
Pandemiyle birlikte giderek daha çok dijitalleşen dünyada dijital platformlar üzerinden insanların hayatlarına ve duygularına nasıl dokunabiliriz?
Ben sana sorayım şimdi bunu. Sen bir cevap ver. Sonra ben cevap vereyim. Ne dersin?
Şöyle şöyle yapalım.
<chuckles> Çok
Hayır, bildiğim bir alandan sorayım. Yani senin kendi turizmde mesela e, pandemi sürecinde insanların da sağlık ve hijyen ihtiyaçları ya da endişeleri daha çok arttığından dolayı dijitalde siz neler yapıyorsunuz insanlara bunu daha farklı hissettirebilmek için?
Mesela şey yapıyorduk, araçlarımızın sürekli dezenfekte edildiğini video hâlinde paylaşıyorduk, gösteriyorduk insanlara.
Evet. Hı hı. Başka mesela neler yapıyordunuz başka? Yani neler yapılabilir başka sence turizmde?
Eee, yani insanların o kullanacağı hizmetin bulunduğu yerin, bizde araç şeklinde bu, eee, steril, temizlenmiş, eee, şoförlerin, eee, test oluyor olması, hani, bunların gösteriliyor olması bence önemli.
Hı hı. Yani esasında bilgisel bilgi paylaşımı onları rahatlatabilecek şekle getirmek lazım.
Hı hı.
Şimdi peki sen kendi soruna cevap versen nasıl bir cevap verirdin mesela?
Evet. <chuckles> Eee, sanırım onlara, hani, şeffaf olmak, daha yakın temaslar kurmak.
Evet, yani en önemli şey mesela gıda sektöründen bir örnekten gidelim.
O şekilde.
Sen bir restoransan, restoranın içerisine kamera yerleştirip e, e, evlere paket servisi de yapıyorsan yemekler nasıl hazırlanıyor, oraya gelen personel kendisini nasıl dezenfekte ediyor, işte üstüne bir koruyucu önlük, e, siperlik, maske giyiyorlar mı?
Hı hı.
E, ve işte yemekleri alıp hazırlama sürecinde ne kadar temas oluyor, o temasta mikrop bulaşma ihtimalini ne kadar minimize ediyorlar.
Evet.
Canlı bunu yayınladığın zaman mesela aynen dediğin gibi şeffaflıkla birlikte e, bunu e, net bir şekilde onlara anlatmak mümkün. Ayrıca e, dijitalleşme, dijital platformları kullanırken e, burada insanlar daha çok hangi konularda arama ve tarama yapıyorlarsa ve hangi konularda e, bilgilenmek ihtiyacı içerisindeyseler o platformlarda o insanları yakalamaya çalışmak e, daha büyük ve daha verimli sonuçlar, daha iyi sonuçlar getirebilir.
Hı hı. Doğru.
Başka ne sormak istiyorsun sen bununla ilgili? Spesifik burada aradığın e, konuda aradığın cevap ya da aradığın e, sorunun içerisindeki e, sonuç ne? Onun üstünde de konuşabiliriz istiyorsan.
Ya, eee, şöyle ki, hani, eğitimimizi artık online alıyoruz. Bir dönem büyük şirketler bile evden çalıştılar.
Hı hı. Hala çalışıyorlar dönüşüm.
Ben, hani, o kısımda Ay, evet, hâlâ da devam ediyor.
Hı hı.
Bir süre de daha da devam edecek diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ben orada, hani, insanlarla daha duygusal nasıl etkileşim kurabilirim onu merak etmiştim. Çünkü bir kulüp başkanı olarak bu sene etkinlikler yapmam gerekiyor.
Hı hı.
Ama, hani, aynı zamanda insanlarla da etkileşimde olmam gerekiyor. Bunun için sormuştum.
Ya burada işte insanların önem verdiği bu dönemdeki konuları sosyal medyada takip edip e, onların yaptığı hashtag paylaşımlarıyla, e, paylaştıkları görselle, konularla ve diğer araştırdıkları noktalarla ortaya çıkartıp bunlar üstünden e, iletişim faaliyetlerini kurgularken bu duyguları cevaplandıracak ya da bu duyguları, endişe de olabilir bunların bazıları, endişeleri çözümleyecek, e, onlarla duygusal bağ kuracak iletişim planları ve stratejisi geliştirmek ve içeriğini ona göre kurgulamak gerekiyor.
Hı hı.
Böylece onların daha çok önem verdiği konular üstünden iletişim kurduğun için o duygusal bağı daha rahat yakalayabilirsin.
Hı hı.
E, ve mesela öğrencilerle ilgili aktiviteler yapıyorsanız siz ya da öğrencilere yönelik sunum aktiviteleri, işte konu konuşmacılar falan getireceksiniz. E, konuyu belirlerken o gündemde olan önemli e, bir konuyu seçip, yani gün, insanların gündeminde ya da öğrencilerin gündeminde olan önemli konuyu seçip onunla ilgili doğru konuşmacıyı bulup onlarla bu duygusal e, bağı kuvvetlendirecek bir strateji geliştirmekte fayda olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü o zaman daha fazla insanın ilgisini çekecektir. Daha fazla insanın merak ettiği ve e, o konu hakkında cevap aradığı e, konuların uzmanlarıyla onları bir araya getirebilirsen bu sefer daha fazla etkileşim alacaksındır.
Hı hı.
Böyle düşünebilirsin.
Evet, çok gerçekten çok yardımcı oldu. Teşekkür ederim.
Süper.
Son bir sorum daha olacaktı. Eee, duygusal zekânın da iş hayatında ne kadar önemli olduğunu duyuyoruz, okuyoruz kitaplarda.
Hı hı.
Peki duygusal zekâyı geliştirmeye yönelik tavsiyeleriniz nelerdir?
Bu zor bir soru Merve. Şöyle zor bir soru.
<chuckles>
Ee, e, bir kere duygusal zekayı geliştirmek için insanların insani düşünmeye başlaması lazım daha fazla. Ee, ne demek istiyorum? Ee, materyalist ve e, profesyonel değil. Mesela e, satışları arttıracağız diye şirkete insanları getirmeye için baskı uygulamaktansa işte uzaktan çalışmayı gerçekten samimi bir şekilde e, sağlamak lazım.
Hı hı.
Uzaktan çalışırken insanların ihtiyaçlarına cevap verebilmek lazım. Psikolojik ihtiyaçlarına. Sonuçta evde olduğun zaman insan iletişimin koptuğu için de o duygusal bağlar da zayıflayabiliyor ya da insanların o duygusal bağa ihtiyacı olabiliyor. Çünkü ofiste iyi ya da kötü bir şekilde insanlarla birlikte olduğun için bir duygusal beslenme yaşıyorsun. Yalnız kaldığında, uzaktan çalıştığında o duygusal beslenmeyi kaybediyorsun. O yüzden o duygusal beslenmeyi sağlayabilecek e, paylaşım ortamlarını dijitalde bile olsa ya da bir telefon açıp e, sohbet ederek gerçekten yani nasılsın, günün nasıl gidiyor, bugün e, nasıl başladın diyebilir yöneticileri.
Evet.
İnsan kaynakları da bunun sistematiğini oturtabilir.
Hı hı.
E, şimdi bu tip zamanlarda e, önce şirketler maalesef reklamları keserler, sonra insana e, eğitim yatırımını keserler. E, sağlık kadar insanların gelişimi de önemli bir şey ve evde çalıştıkları zaman e, kendini geliştirebilmeleri lazım.
Hı hı.
Özellikle dijital dünyada, dijitalde her şey altı ayda bir değişiyor yani. Tamam mı? Ve her şeyi bilebiliyor ihtimali yok insanların.
Evet.
O yüzden şirketlerin insanların gelişimine de e, bu dönemde daha fazla yatırım yapıyor olması onların o şirketle olan e, duygusal bağını ve gerçek samimi bağını kuvvetlendirecektir. Öbür türlü sadece e, bir şey oluyor. E, hani tamam ben sana uzaktan çalıştırıyorum ama e, işte seninle olan temasımı kesersem sen sadece para almak için çalışıyorsun. Öbür türlü e, karşılıklı bir etkileşim olduğu zaman ve buna gerçekten samimi bir şekilde şirketin yatırım yaptığını hissettiğinde e, çalışan bağlılığı ve e, duygusal şey gelişiyor. O yüzden burada önemli olan insan psikolojisine yönelik bence e, şirket yöneticilerinin, sahiplerinin e, daha fazla e, kendilerine eğitim ve yatırım yapmaları. Çünkü yeni jenerasyon yani Z jenerasyonu e, bu konularda çok hassas ve beklentileri çok daha yüksek.
Hı hı.
Yani duygusal bağ kurup aidiyet hissetmek konusunda çalıştıkları yerlerle onu kuramıyorlarsa ve mutlu değillerse bundan çok hızlı e, yer değiştirebiliyorlar. Böyle şirketler maalesef iyi elemanlarını kaybedebiliyorlar. O yüzden e, burada insani yönlerini geliştirmeye bence e, insan kaynaklarının, tüm şirketin yöneticilerinin ve e, hissedarlarının e, daha fazla zaman ayırması lazım. Bunun için de birazcık daha işte e, okumak, insani konularda eğitim almak e, duygusal zekanın gelişmesine destek olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı. Teşekkür ederim.
Evet, başka sorumuz var mı?
<chuckles> Bir, bir, e, şu anlık bunlar vardı. Benim için çok önemli dört soruydu. Teşekkür ederim.
E, umarım sana e, ihtiyacın olacak cevapları sağlayabilmişimdir. Yani en azından fikir vermiştir belli konularda açılım yapması açısından.
Evet. Evet aldım.
E, tamam.
Teşekkür ederim. Notlarımı da aldım. Benim için çok faydalı oldu.
Süper. Çok sevindim.
Teşekkür ederim tekrar.
Kendine iyi bak. Sağlıkla kal. Hafta sonunun geri kalanını keyifle geçir.
Siz de.
Görüşmek üzere. Hoşça kal.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.